Başındaki beladan Seyfullah Hoca sayesinde kurtuldum. Senin ağzına sıçayım ben Seyfullah. üç yüz yirmi altı doksan sekiz altmış dört. Bakalım açacak. Hadi Seyfo göreyim seni. Ağzına sıçayım. Sesini kısmayın.
Alo.
Alo.
Efendim?
Medyum Seyfullah Hoca'yla mı görüşüyorum?
Ee, Seyfullah Hoca Mısır'a gitti. Saat sekizde uçaktan binecek. Saat onda arayın.
Anla. Şey, ona bir haberimiz vardı. Yılın büyücüsü seçildiniz efendim. Best F M. Get low, get low. Hocamıza bir dans ayarladık. Yılın büyücüsü seçildi efendim. üç bin alana beş bin bedava. Yanında şeytan da hediyemiz. Müessesemizden iki tane de
Ne bağırıyorsun ki? Düzgün konuşun.
Best F M, Best F M, Best F M. Sen bana bir şey mi diyorsun bakayım sen? Bir şey mi diyorsun sen? Ne diyorsun bana? <laughs> Kapattı, polis açacaktım, kapattı.